Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi binanın etrafındaki molozu sıyırıyoruz. Sıyırıp kenarıya doğru atacağız. Bugünkü işimiz de bu. Biraz video atmakta seyrekleşti. Nedenini size söylediğimde bana hak vereceksiniz. Kurban Bayramı'ndan sonra işlerimiz yani durdu diyebiliriz. Yani gerçekten şu an Adıyaman piyasasında bu enflasyondan dolayı, krizden dolayı artık yani yakıt da pahalı. Kurban Bayramı'ndan sonra tam durdu. Yani Kurban Bayramı'ndan sonra bu ilk kontağımız diyebilirim. Bu ilk işimiz diyebilirim. Yani o derece işimiz seyrekleşti, durdu. Yani seyrekleşti de demeyelim de tam durdu. Yani ondan dolayı video çekip atamadım. İş olmadığı için de video da olmuyor. İş olması lazım ki video çekip atalım. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl, iyi inşallah. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Makinede biraz değişiklikler yaptım. Belki fark ettiniz. Makinede cam filmini çektim. İç döşeme aldım. Ve gördüğünüz gibi şu kolonları falan taktım. Umarım beğenmişsinizdir. Yani benim hoşuma gitti. Güzel oldu gayet. Adıyaman sıcağında olduğumuz için cam filmi olmazsa olmaz. Bir 3-4 ay idare ettim. Ama baktım ki olacak gibi değil. Bir cam filmi taktık sonunda. Şu gördüğünüz duvarın dibinin ve üstündeki beyaz kartonpiyer, o sünger, o kartonpiyer dediğimiz dış cephe olduğu için ona hiç kesinlikle değmememiz lazım. Yani elimizle bile biraz bastırsak direkt yani göçük olabilir. Onun için makinayla da hiç değmememiz lazım. Değersek direkt kırılıp mahvolabilir. Onun için bu iş biraz titizlikle, dikkat gerektiren bir iş.
Ondan dolayı da arka kovayla yapıyoruz. Ön kovayla bu kadar ince ayarı veremeyeceğimiz için, bu kadar duvara yanaşamayacağımız için arka kovayla tıraşlıyoruz. Arka kovayla tıraşlayıp temizledikten sonra da ön kovayla da ufak bir bıçak atarak işlemimizi bitirebiliriz. Yaklaşık 2 gün şu joystick levyenin şu alttaki görüyorsunuz belki şu kısmında orik ve keçe bulunuyor. Makineyi aldığım zamandan bu yana o orik ve keçenin dibinden yağ, hidrolik yağ sızdırıyordu. Yani çok da değildi, terletiyordu. Makine çok ısındığı zaman da damlatıyordu. Makine mesela normal çalışmadaysa terletiyordu ama makine çok ısınmışsa, çok çalışmışsa da damlatıyordu. O da damlattığı zaman da hem hidrolikten ondan ziyade makinenin içi pis oluyordu. Hem halifles çekecektim, engeldi. Sonra dedim ki en iyisi şu joystick levyenin orik ve keçesini yapayım ki en azından temiz bir şekilde çalışalım. Bazıları giriyor diyor ki makina kepçe kepçe değil diyor. Şah köşesi mi? Şah odası gibi yapmışsın. Köy odaları gibi yapmışsın. Ama dedim evden çok biz makinenin içerisindeyiz. Onun için makinamıza özen göstermemiz lazım. Makinamıza bakmamız lazım. Artı bize ekmek yediren makinamız. Makine olmazsa da makineye bakmazsak da olmaz. Ondan dolayı yani böyle en azından temiz, ne toz geliyor bize. Temiz çalışıyoruz. Makinenin içi temiz olduğu zaman da makine daha çok önem gösteriyorsunuz. Yani makine daha çok dikkat etmek gerekiyor. Makine temiz olduğu zaman yani öyle oluyor zaten. Ama makine kirliyse biraz daha hor kullanabiliyoruz makinayı. Gördünüz biraz kova kaçtı ama sonradan tuttuk çektik. Allah'tan karton piyere zarar vermedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dikkatli ve yavaş çalışmamız gerekiyor. Ki binaya zarar vermememiz için.
İşte dediğim gibi joystick orik ve keçesini değiştirdim joystick'in. Şu anda herhangi bir sorunumuz yok çok şükür. Makinamız şu anda dört dörtlük çok şükür. Problemlerimizin hepsini bu dediğim gibi Kurban Bayramı'ndan sonra işlerimiz yoktu. Bayağı bir masrafa girdik. Klimamızı yaptık. Klimamız tam soğutmuyordu. Meğer radyatörü göğsün içerisinde bir tane radyatör var biliyorsunuzdur. Radyatörü ve çamurluğun üzerindeki filtreyi, göğsün içerisindeki filtreyi falan onları hep değiştirdim. Sonra gaz bastık. Ne bileyim birkaç şeyler yaptık ama İşte dediğim gibi şu halıfleksi iç döşemeyi ayarladık.
Başkan, sen bunu fazla